Öykü. Orta Boy Bir Sinek. Yazan Knut Hamsun. Seslendiren Yusuf Can Gökkaya. Onunla dostluğumuz bir gün ben yazı yazarken başladı. Açık duran penceremden uçarak içeriye girmişti. Saçlarımdaki tuvalet ispirtosunun kokusundan sarhoş olmuş olacak ki, tepemde fırıl fırıl dans etmeye koyuldu. Bir iki kez onu elimle kovalamak istedimse de bana mısın demedi. O zaman tuttum, kağıt makasını elime aldım. Benim kağıt makasım hem pipo temizlemek hem de sobadaki ateşi karıştırmak için kullandığım büyük, güzel bir makastır. Duvara çivi çaktığım bile olur onunla. Hünerli ellerimde ise müthiş bir silahtır. Onu birkaç kez sallayınca sinek kaçıp uzaklaştı. Aradan bir süre geçti geçmedi, sinek yine gelip dansa başladı. Ayağa kalkıp masamı kapıya doğru iteledim biraz. Sinek yine peşimdeydi. Görürsün sen dedim içimden. Yavaşça gidip saçlarımdaki tuvalet ispirtosunu yıkadım. Bunun bir yararı dokundu. Sinek ister istemez gece lambasının gölgeliğine kondu. Hiç kımıldamadı. Aradan birkaç saat geçti. Rahat rahat çalıştım, yazımı yazdım. Ara sıra başımı kaldırıp ona bakıyordum. Artık o eski önemini yavaş yavaş yitirmeye başlamıştı. Yaklaşıp inceledim onu. Gri kanatlı, düzgün, orta boy, basbayağı bir sinekti bu. Hadi uçun dedim. Kımıldamadı. Uçsana deyip elimi salladım. Ürküp uçtu. Odayı şöyle bir dolandı. Gelip yine gece lambasına kondu. Bizim gerçek dostluğumuz işte o andan sonra doğdu. Görünüşü duygulandırmıştı beni. Başını bir yana çevirip üzgün üzgün bakıyordu bana. Birbirimize olan duygularımız karşılıklıydı. Ben ne yaparsam hemen karşılığını veriyordu. Eylemlerinde aşırılığa kaçıp edepsizleştiği de oluyordu. Öğleden sonra odadan çıkıp dışarıya gidecek oldum. Tepemde uçup kapıya değin geldi. Sanki benim gitmeme engel olmak istiyordu. Ertesi gün erkenden kalktım. Kahvaltı ettiğim masadan ayrılmıştım. Yazı yazmaya başlamak üzereydim. Oda kapısının eşiğinde karşıladı beni. Onu görünce başımı sağa sola salladım. Vızıldayarak odada birkaç kez dolandı. Gelip koltuğuma kondu. Ondan koltuğa oturmasını istememiştim. Ben oturacaktım oraya. Hadi git oradan dedim. Kalkıp birkaç metrelik bir uçuş yaptı. Yine koltuğa kondu. Uçup gitmezse oraya oturacağımı söyledim ve oturdum da. Dost sineğim uçtu, uçtu, bu kez kağıtların üstüne iniverdi.
Git bakayım dedim. Yanıt yok. Üfledim ona doğru. Şöyle bir kımıldadı ama yine de yerinden kalkmadı. Hayır olmaz dedim. Birbirimize karşı saygı duymazsak yürümez bu iş. Bana kulak kabarttı. Düşündü, taşındı. Ama yine olduğu yerde kaldı. Derken elime kağıt makasını aldım. Pencere açıktı. Nedendir bilinmez, sinek uçup dışarıya gitti. Aradan iki saat geçti. Bu süre içinde sineğin niye kendiliğinden çıkıp gitmesine izin vermedim diye bir pişmanlık duydum. Şimdi neredeydi acaba? Kim bilir başına neler gelmişti. Oturup çalıştım ama aklım kötü önsezilerle doluydu. Derken sinek dönüverdi. Ayaklarımdan biri pisti. Ya çamura ya da pis bulaşık sularına bastın diye azarladım onu. Utan, utan dedim. Yine de onun geri gelişinden mutlu, gidip pencereyi iyice kapadım. Nasıl yaparsın bunu dedim. Başarılı bir iş yaptığını söylemişim gibi bana utkuyla baktı. Yaptığından utku duyan bir başka sinek görmemiştim hiç. Keyfim yerine gelmişti. Yürekten güldüm. Ne afacan sineksin sen dedim. Gel bakayım, gıdığından biraz okşayayım seni gidi seni. Akşamüstü yine o eski numarasına başlayıp bana kapıyı açtırtmadı. Şöyle bir doğrulup ona söylendim. Benimle arası iyiydi, hoştu ama akşamları beni eve kapamaya hakkı yoktu. Ona aldırış etmeden evden dışarıya çıkmaya davrandım. Odanın içinde hırsla fır dönüyordu. Dışarıya çıkıp seslendim. Hadi şimdi sen de evde tek başına kal. İstediğin yerde oturabilirsin artık. Hoşça kal. Daha sonraki günler sinekçik benim sabrımı iyi bir deneyden geçirdi. Konuklarım varsa kıskançlaşıyor, benden uzaklaştırmak ister gibi rahatsız ediyordu onları. Bundan başka ona yaklaşıp ya bir şey yaptırmak ya da bir şey öğretmek isterken döşemeden tavana doğru insanın boynunu kırıcı bir uçuş yapıyor, konduğu tavanda bir süre kalıp beni üzüyordu. Düşeceksin oradan, in aşağıya diye bağırıyordum. Söylediklerim boşa gidince ne halin varsa gör deyip yine işimin başına dönüyordum. Derken kısa bir süre sonra süzülüp aşağıya iniyordu. Hiç rahat durmuyordu. Ona aldırış etmeyecek olsam burnumun dibinden geçip pat diye önümdeki yazı kağıdının üstüne düşüyordu. Sanki evde hiç kağıt makasım yokmuş gibi hemen orada bir aşağı bir yukarı gidip gelmeye başlıyordu. İlerisi için onunla iyi geçinmem gerek diye düşünüyordum. En tatlı ve uzlaştırıcı sesimle "Orada üstünü başını mürekkeple kirletme," diyordum. Bak, senin iyiliğini düşünüyorum.
Benim sözlerim bir kulağından girip bir kulağından çıkıyordu. Sana bu kağıdın üstünde yürüme demedim mi diye yineliyordum. Orası pistir, ayaklarını kirletirsin sonra diye söylüyordum. Ama hiç mi hiç korkmuyordu. Böyle inatçılık olmaz diye haykırıyordum. Bak gördün mü? Şimdi de kağıdımı lekeledin. Yo, hayır. Onun buna daldırış ettiği yoktu. Ne yaparsan yap, canın cehenneme diyordum. Ben de başka bir kağıt alırım. Başka bir kağıdı alır almaz uçup uzaklaşıyordu. Günler, haftalar geçti, birbirimize alışmıştık artık. Aynı kağıt üstünde birlikte çalışıyor, sevinç ve üzüntümüzü birlikte paylaşıyorduk. Saçma merakları sonsuzdu ama hoş görüyordum onları. Esintiden, hava akımından hoşlanmadığı için kapıyı pencereyi kapalı tutuyordum. Bununla birlikte ara sıra tavandan sanki delip geçecekmiş gibi pencereye atılır, cama çarpıverirdi. Dışarıda işin varsa bu yoldan deyip odanın kapısını açardım. Hayır, oradan dışarıya çıkmak istemezdi. Çıkacak mısın, çıkmayacak mısın diye sorardım. Bir, iki, üç. Yanıt vermezdi. Ben de o zaman hırsla kapıyı kapatırdım. Yaptığımdan er geç pişmanlık duyardım. Bir gün yok oluverdi sinekçiğim. Sabahleyin hizmetçi kız içeriye girdiğinde kapıya kapıya bakınıyordu. Derken göz açıp kapayıncaya dek dışarıya fırladı. Benden öç almak istediğini anlamıştım. Bunun üstüne ne yapabileceğimi düşündüm. Sonra kalıp bahçeye indim ve canı istediğinde dışarıda kalabileceğini ona haykırdım. Henüz özlemiyordum onu. Ama elimden başka ne gelebilirdi? Ona bir tuzak kuramazdım ya. Yavaş yavaş özlemeye başlıyordum onu. Evimde dışarıya açılabilen her şeyi, pencereleri, kapıları açtım. Yazı kağıtlarımı yel, yağmur dinlemeden pencerelere koydum. Kağıtların üstünde yürümesine hiç darılmayacağını belli etmek istedim. Ev sahibi kadına bile sineğimi sordum. Saçlarımı yine kokulu tuvalet ispirtosu ile yıkadım. Öyle ki hiç olmazsa benim sevgili dostum, sineklerin ecesi olan benim sineğim gelip başıma konabilsin. Ama hepsi boş. En sonunda dün sabah geri döndü o. Ama yalnız gelmedi. Sokakta bulduğu sevgilisiyle birlikteydi. Onu yine görmenin sevinciyle her şeyini affettim. Hatta bir süre sonra sevgilisini bile hoş gördüm. Ama bu kadarı fazla. Her şeyin bir haddi hududu var. Her ikisi de gözlerimin önünde birbirlerini süzmeye başladılar. Ellerini ayaklarını ovuşturdular. Derken ansızın sevgilisi olacak o sokak sineği beni bile utandıracak bir biçimde onun üstüne sıçramaz mı? Burnumun ta dibinde, herkesin gözü önünde ne yapıyorsunuz öyle? Diye öfkeyle azarladım onları. Öylesi şey yapmak için henüz çok genç değil misiniz?
Bu sözüm karşısında benim o eski dost sineğim başını yukarıya kaldırıp kıskançlıktan kudurduğumu açık açık belli etti. Kim? Ben mi kıskancım? Diye soludum. Kıskançlık kim, ben kim? Bak dinle. Ama o yüzünü çevirip gözlerini gözlerimden çekti. O sırada ayağa kalktım. İkinizle birden savaşmayacağım dedim. Şövalyelik ilkelerine aykırıdır bu. O sefil sevgilini tek başına gönder bana karşı. Onunla teke tek çarpışacağım. Elimi uzatıp kağıt makasını aldım. Benimle alay etmeye başlamışlardı. Masanın bir köşesinde durmuş, sarsıla sarsıla gülüyorlar, sanki bana <laughs> "Bir büyük makasından başka neyin var?" demek istiyorlardı. Bir büyük makasından başka neyin var ha? Öfkeyle makasın büyük bir önemi yok diye yanıt verdim. O sefil erkeğinle, elimde bir çizelge tahtasıyla da savaşırım. Makası fırlatıp attım. Hala kahkahayla gülüp mutluluklarını bana göstermek istiyorlardı. Siz, siz niye başlıyorsunuz yine? Dedim onları tehdit ederek. Ama beni boş verdiler. Başlarında kavak yelleri esiyordu sanki. Hiç utanmaksızın birbirlerine yaklaşıp yeniden sarmaş dolaş olmak üzereydiler. Bunu yapamazsınız diye bağırdım onlara. Ama yaptılar yapacaklarını. Artık sabrım taşmış, öfkem kabarmıştı. Tahta çizelgeyi kaldırıp ansızın çarptım üstlerine. Bir şeyler çıtırdadı, bir şeyler aktı. İyi ayarlamış olduğum darbem her ikisini birden ezivermişti. İşte böyle sona erdi dostluğumuz. Gri kanatlarıyla o, orta boy, basbayağı bir sinekti. Belirli hiçbir özelliği yoktu. Yaşarken birkaç hoş saat geçirmişti benimle. Türkçe'ye çeviren Yekta Ataman.